Haritanızda Şiron, Lilith, ya 5 tane sabit yıldızınız var.
Ha, ikimizin birleşiminden olan yıldızlar mı?
Bunların da farklı farklı, hayır, farklı farklı, farklı farklı, ayrı ayrı <laughs> yıldızlarınız var Sedat.
Yoksa ayrı ayrı mı?
Ben şimdi bunları sana nasıl anlatayım? Bir de sen inanmıyorsun. <laughs> Ne desem havada kalacak.
Ama işte inanmıyorum diye de dinlemem değil yani. En azından hani makul, makul cevaplarda şey yaparım.
Hmm. Ya Şiron şöyle geçmiş yaşantılarınızla alakalı, sınandığınız durumlarla alakalı. Lilith ilişkinizle alakalı.
Bu yıldız gerçekten var mı yoksa hani böyle yıldızınız var diye adlan sembolik olarak mı?
Mesela yok, sembolik değil. Bunlar sizin nasıl Merkür varsa işte Ay varsa bu yıldızlar da gerçek.
Anladım. Abi vallahi işiniz zor ya.
Öyle.
Cidden işiniz zor yani.
Yok yani bilmiyorum, ben seviyorum. Mesleğimi de seviyorum. Size bakmayı da seviyorum. İnanıp inanmamanız sıkıntı değil. Ben güzel enerjilerimi yolluyorum size her zaman.
Bak meteor yağmuru geldi. Gördün mü?
Heh, evet.
Çok manidar oldu.
<laughs> Orası sana inat. Öyle. Bir de bu ev işleriyle alakalı da şunu diyeceğim. Yani sadece ev işleriyle ilgili de değil. Genel çevrenizde böyle bu aralar çok fazla olumsuzluğa maruz kaldınız. Bunları takmayın. Ağustos baya bir yordu sizi ama Eylül'de mükafatını alacaksınız. Ağustos sonu Eylül gibi artık.
Eylül ayı evet bizim için bu arada Eylül'ün sonuna doğru ben de bak ben de astroloji konuşmuyorum ha kendim öngörülerim ve hissiyatlarıma göre konuşuyorum.
İnşallah.
Eylül'ün sonuna doğru bizim için daha güzel zamanlar olacak diye düşünüyorum yani.
Hem maddi hem manevi Sedat. İnşallah.
İnşallah. Bakalım yani.
Böyle. Ben müsaadenizi isteyeyim, çıkayım.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Bak yazmışlar ki abla haritama bakar mısın? Gelecekte zengin olabilir miyim falan diyenler var. Bence bu işi buradan ticarete dökebilirsin yani.
Yok, yapmıyorum. Ha, bu arada Sedat yapmıyorum. Elset Fandom'da herkese elimden geldiğince ücretsiz bakmaya çalışıyorum.
Abi işte bak harbiden helal olsun.
İnanan arkadaşlarıma.
Bak vallahi helal olsun.
Para falan asla. Bu fandomdan asla ya. Kimseden yani. Böyle.
Yemin ediyorum alkışlıyorum. Tebrik ederim gerçekten. Vallahi helal olsun. Abi bu fandomun da busu işte arkadaşlar. Vallahi busu. Gerçekten busu. Hani arada çürükler çıkabilir sıkıntı yok ama genele baktığın zaman cidden öyle yani. Gerçekten güzel kalpli insanlar var. Bakın yemin ediyorum beni bile şaşırtıyorsunuz yani mesela.
Teşekkür ederim.
O kadar.
Yok, yok. Sizin için değer gerçekten. Elif ve size her şey zaten her şey sizin için ama ikinizi de çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hep böyle kalacaksınız zaten ben biliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Dualarımız sizinle. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Çok sağ ol. Biz de
Elif'i öp yerime Sedat <laughs> bu arada.
Tamam.
Hem seni hem de o fandomdaki güzel kalpli insanları çok seviyoruz. Vallahi çok sağ olsunlar yani. Kendine iyi bak.
Tamam. Size görüşmek üzere.
Vay be. Bugün de günlük astroloji kotamızı doldurduk. Yani aslında güzel şeyler söyledi ya. Şu an inanabilirim ya. Yani bugün inanabilirim yani. Bugünlük. Dondu mu yayın? Yayın dondu mu? Güzeldi. Vallahi öyle yani. Gerçekten. Ne ya, bugünlük inanıyoruz astrolojiye. Bugünlük keyifli yani. Abi şu şeyi alabilir miyiz ya? Sara Helvani 8. Bu arkadaşı ben Twitter'da da görüyorum. Böyle galiba İranlı herhalde. Böyle mesela bazı kelimeleri falan yanlış yazıyor ya. Çok komiğime gidiyor yani. Çok samimi geliyor bana. Konuşmasını merak ediyorum. Hayır yazmışlar. Hayır yazdığınız için alıyorum arkadaşlar.
Merhaba,
Hoş geldin. Nasılsın?
hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın Sedat?
İyiyim. Bir şey soracağım. Ben İran dedim ama İran mı?
Hayır,
Nere?
ben Arap,
Ha tamam. Neresinden? Hangi yani hangi ülke?
Filistin,
Filistin.
Filistin. Evet,
Vallahi senin yorumlarını falan görüyorum. Sürekli önüme çıkıyor. Yani sürekli takiptesin. Sürekli yazıyorsun mesela.
evet.
Yani komiğime gidiyor ama güzel anlamda yani. İyi anlamda komiğime gidiyor.
Ya yani sana nasıl anlatabilirim, bilirim. Ya o kadar çok seviyorum ki size. İnanılmaz bir şekilde. Bazen
Yok, biz ona çok eminiz gerçekten. Vallahi ona çok eminiz yani.
bazen o kadar sinirleniyorum ki bazı insanlara. Bazen cinnet geçiriyorum. Yani o kadar.
Yok yok ya, o kadar sinirlenme. Yani zarar veremezler bize, boş ver. Anca konuşur dururlar yani. Ya bu internet alemindeki efendim?
Çok saçmalıyorlar bazen. Bazen o kadar çok saçmalıyorlar, yani saçma şeyler yapıyorlar ki size gerçekten bazen çok hak veriyorum.
Evet evet, haklısın.
Evet, doğru söylüyorsun, haklısın. Abi işte ne yapacaksın? Sen de sevdiğin için kıyamıyorsun. Kötü şeyler olmasını istiyorsun.
Asla, asla.
Seni de anlıyorum yani. Doğru, haklısın.
Ve hiçbir zaman ben yani seninle ilgili ya da Elif'le ilgili eleştirme yapmadım. Bazen bazen kızıyorum size ama hiçbir zaman eleştirmedim.
Abi olabilir. İnsan sevdiğine kızar ama kızar sadece yani. Gidip tonlarca saçma sapan şeyler yazmaz yani.
Asla, asla mümkün değil. Bu arada Sedat, ben daha önce seninle konuştum.
Aa evet, biz seninle konuşmuştuk herhalde. Başka bir profilden mi?
Evet, hatta Elif'le konuştum. Trendlere girdiğim gün var ya.
Şey buradan mı Twitter'dan mı?
Ve de
Ha şey Elset Arap Fans o mu?
hayır hayır. Ben farklı. Ben seninle ben hatırlıyorum o gün.
Ha ben
Hatta çok güzel şeyler konuştuk. Hatta ben de bahsettim Twitter'da, TikTok'ta. Ben benimle alakalı konuştun sen.
Ha doğrudur. Şey yapıyorum ya valla yani böyle mesela çok takip eden insanları işte kaç aydır takip eden insanlar var.
Evet,
Artık böyle çoğunuzu tanıyorum yani. Mesela görüyorum senin de yorumlarını falan.
evet ben baya baya yani destekliyorum. Baya yani çok çok seviyorum.
Türkçeyi Türkçeyi nereden öğrendin?
Hatta bir şey söyleyeceğim.
Ha dinliyorum tamam.
Hatta sana bir sürpriz söyleyeceğim.
Sürpriz.
Evet. Ben senin için burada ben Dubai yaşıyorum bu arada.
Nerede?
Dubai'de yaşıyorum.
Tamam.
Büyük bir televizyon yani burada Dubai'de senin şarkını çıkarmak için kimlere kimlere konuşuyorum bir bilsen. Yani elimden geleni yemin ederim sana, yemin ederim bir çıkarsa hemen sana göndereceğim.
Vallahi. Abi vallahi çok teşekkür ederiz ya. Vallahi cansınız yani. Ya onu diyorum ya işte mesela oturup atıyorum o an kendinizle uğraşmak yerine ya da günlük işlerinizle uğraşmak yerine işte Sedat ve Elif için ne yapabilirim deyip ya da şu an bunu yapabilirim deyip onun için uğraşıyorsunuz mesela.
Evet.
Yani işte bunu gördükten sonra da insan şey yapamıyor. Twitter'ı silmek istemiyor. Ya da başka yerlere girmeyeyim falan filan demiyor.
Bir şey diyeyim,
İletişim halinde de kalmak istiyor insan. O yüzden harbiden cansınız ya. Gerçekten bu çok önemli, çok değerli.
bir şey diyeyim sana. Ben şu Twitter'a bazen kızıyorum. Hatta ben diyorum ki bazen keşke gidip gitseler artık şu Twitter'dan. Biz neler neler uğraştık. Bir size söylesek. Oh neler neler.
Allah cansınız. Şey Türkçeyi nereden öğrendin merak ettim.
Ee, Benim Türkçem hikayem 3 hafta içinde öğrendim bu arada. Çok kolay.
Abi valla buradakilerin çoğundan iyi konuşuyorsun yani. 3 haftada öğrendiysen helal olsun. Türkçe bir de zor dil diyorlar.
Hayır, zor değil bu arada. Yani birçok şey yakın bizimle yani. Çok zor değil.
Ha doğru diyorsun gerçi. Yakın coğrafya oldukları için orada.
Evet, çok evet, çok çok zor değil. Bence hiç zor değil. Bir şey söyleyeyim. O kadar burada seni ve Elif'i seviyorlar ki inanılmaz seviyorlar. Çok seviyorlar. İnanılmaz bir şekilde.
Sağ olsunlar.
İnanılmaz bir şekilde ve yani çok yani çok farklısınız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Güzel yorumların için, dileklerin için. Bir şey demek istiyor musun?
Çok teşekkür ederim.
Son.
Elif benim için öp. Sizi çok seviyorum.
Tamam.
İyi akşamlar.
Tamam, kendine çok iyi bak. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Bir de Sara mı Helva?
Çok sağ ol.
İsim ne? Ben hep Sara Helvan diyorum da.
Sara. Sara. Evet, evet Sara. Sadece Sara diyebilirsin.
Tamam Sara, okey, tamam. Kendine iyi bak.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Vay be. Vallahi helal olsun. Gerçekten helal olsun diyorum. Bugün şeye girdim. TikTok'a girdim. Böyle geziyorum falan, sonra önüme şey düştü. Biri düştü böyle canlı yayında şey yapıyor. Kafasına balon koymuş. İşte diyor ki şu kadar hediye gelirse patlatırım falan. Sonra dedim ki bu ne falan dedim böyle. Ama sonra izlemek istedim yani. O balonun patlatılmasını görmek istedim falan. Yani 6-7 dakika boyunca yayında kaldım. Hatta hediye atacaktım bir ara, sonra dedim ki boş ver ismim gözükmesin. Şey yapayım dedim. Atmayayım dedim. Birileri atsın da göreyim dedim. O balonun patlatılışını, o suyun dökülüşünü izleyeyim dedim. Ya garip yani. Demek ki izleniyor böyle şeyler. İnsanlar izliyor. Hani o adam hani oradan gelir elde etmek için yapıyor. Saçma diyorsun ama yok yani. O an can sıkıntısından ya da görünce izleniyor yani. Bunu da sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bilmiyorum neden paylaştım ama sizleri herhalde paylaşmak istedim. Neyse. Evet. Şimdi kimi alalım? Abi Bilgen nerede ya? Bilgen çağırın. Bilgen'le muhabbet edelim.
6, 7. Bakayım kim var. Hafız Kerim. Bu arkadaş kim bilmiyorum. Arkadaşlar saçma sapan isimleri almıyorum ya. Ya bilmiyorum da öyle mi o arkadaşlar? Abi benim niye uykum geliyor ya? 6 6. Ya bu Ramazan'a biraz çok şey yapmadılar da. Ne yapıyor? Yayın yapıyor mu şimdi? Şey birileriyle yayın yapıyor mu? Alt numara. Enerji. Elif ne yapıyor şu an? Telefonda, sosyal medyada. Ne yapsak yeter mi bugün arkadaşlar yayın? Bir alkış geldi. Yani yeterli mi? Bugünlük finito mu yapalım? Yarın da açalım. Yarın açılabilir. Evet. Şimdi kafi diyenler de var, hayır diyenler de var. Ne yapsak o zaman bir şey yapmamız lazım. Benim canım sıkılıyor sadece böyle sohbet edince yani. Yarın ortak yayın açın. Anket. Anket açıyoruz. Tamam mı? Devam mı? Orontep. Horon tepmeyi bilmiyorum. Kafi. Mantı. Ya Ebrar. Ebrar de lütfen diye kaç kere yazdım söyleyeyim. Ebrar dedim. Kafi, tamam, türkü, mantı aç. Win'in kaç tane? Win'in artık hikaye oldu bu arada. Bir 36 win'imiz vardı, 39 win'imiz vardı. Zaten her şey o gün başladı arkadaşlar. Kem gözlerin gözü değdi yani.
Drone. Drone'u uçurdum. Drone çok sıkıntılı ya rüzgar. Ama gece vakti uçmaz. Uçursam mı acaba? Ama şimdi dışarı dışarı gider şey olur, sıkıntı olur yani. 41 olacaktı bin. Olmadı be. Ne yapalım? Olmadı yani. Olmadı. Anket açılmadı. Yok moderatörlerimiz. Abi yok, moderatörlerimiz de bitmiş ya. Ha, açıldı. Kapatsın mı? Evet, hayır. Evet abi işaretleyelim. Bir şey diyeyim, çok sessiz oldu ha ortam. Harbiden abi. Harbiden öyle oldu. Uykum geldi. Kim geliyor? Ramo mu geliyor?
The Bluetooth device is ready to pair.
Şimdi seçeneklerimiz kapatmak, drone uçurmak. Biri geliyormuş. Bu kadar. Bırakın adamı, adam yorgun. Kral yorgun. Ya drone uçurun da şimdi oraya buraya gider falan bizi uğraştırır yani. Fener maçı ne oldu bu arada? Ben maça bakamıyorum da. Biri gol mol yazıyordu. Aklımıza girdi bir kere. Ha, yapacaksınız yani aklınıza girdi. 1-0. Dakika kaç? Maçta dakika kaç? 88. Ulan bir 1-1 olsa var ya ne fena olur ha.
Anket ne oldu? %39 evet, %60 hayır. Ama abi chatte de şeyler vardı. Kapat diyenler vardı. Bir dahakine Jenga gibi oyun oynayın. O yayın güzel miydi arkadaşlar? Jenga yayını beğendiniz mi? Ne oynayacağız ki başka? Kafi abim. Güzeldi. Evet. Ben kimim? Aşırı iyi olur. Ben kimim? Ben kimim? Güzeldi. Kim daha? Ben kimim? Dedektif. 1-1. Oğlum yalan yazma. FIFA. PES oynayalım. Niye FIFA? Bu arada ben ne bir saat oldu mu ya yayın yapalı? Bir dakika, saat 11'e geliyor. 1,5 saattir yayındayım ben. 1,5 saattir yayın yapıyormuş. Abi arkadaşlar yeterli değil mi yani? Sırlar Dünyası kimde? Bilgehan gözüküyor. Bilgehan gel iki muhabbet edek kanka. İki muhabbet edek. Ay. Yo. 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 Abi bu chat beni öldürüyor ya gerçekten. Vallahi beni öldürüyor. Yo yetmez. Evet, anket sona ermiş. %40 evet, %59 hayır demiş. Peki biz ne yapıyoruz? Dedektif yazmışsınız. Dedektif oyununu bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, tadında bırakalım. Kendinize iyi bakın. Kaçayım ben.
Benim ne kadar... Abi hep aynı oyunları yazıyorsunuz siz de. Yani şimdi yok mu başka bir oyun? Tavla. O kadar anket yaptık. Tamam gitmek de istemiyorum da gideyim ya, canım sıkıldı. 101. Bu arada ben iyi bir 101 oyuncusuyum arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce Kısmetse Olur'dan da birkaç arkadaşla oynadım. Orada da kazandım yani. Orada da kaybım yok. Kayıpsız ilerliyoruz yani. Neyse. Ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük dur bir saniye. Sayın abi bir dakika.
The Bluetooth device is ready to pair.
Saygıdeğer dinleyenler. Bugünlük yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Yarın açarım yayını ya. Açayım da şu keşfetime, videolarıma bir şey olsun yani. Arkadaşlar videolara destek verin. Kendinize iyi bakın. Abbas Yolcu.